Merhabalar.
Havalar.
Merhaba arkadaşlar.
Hava arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Alparslan, ne yapıyorsun sen burada?
Bu ben sizin evini benziyor.
Hani bak, nerede Pamuk Prenses'in evi?
O da.
Aa, orası mı Pamuk Prenses'in evi?
Evet.
Evet, orası düğün. Düğün olunca gelin damat orada olur değil mi Alparslan? Pamuk Prenses'in evine diyor.
Onu oya bu ben dedi.
Evet, çok güzel değil mi? Bir de Alparslan oradaki otobüslere bakıyor.
O anne, o anne oya, anne oya dilin de dili.
Çok sevdi otobüsleri. Bir sürü otobüs var orada değil mi Alparslan?
O anne oya dilin de dili.
Ha? Gelin mi götürelim? Gelin yok ki Alparslan. Gelin alınan bir şey değil.
Anne değil, dili.
Bak oradan. Gel gel anneciğim, ben korkuyorum Alparslan, sen nasıl korkmuyorsun? Gel bu tarafa.
Anne onun üstüne bakayım olmuyor.
Hayır hayır hayır. Pop diye düşersin, pop diye. Düşmez misin?
Evet.
Alparslan, elindeki kart ne?
Düğme başında.
Evet. Biz öğretmenler evindeyiz. O kartla açıyoruz değil mi Alparslan kapıyı?
Evet.
O kart olmayınca kapı açılmıyor. Kapıyı açalım mı seninle beraber?
Yok.
Şimdi açmak istemiyor musun?
Çünkü aa, bayağı çiçeği de var.
Hayır, gel.
Bayağı çiçeği de var. Bak.